Özellikle sık sık bakın hangi bacağınızı üst üste atıyorsunuz? Hangi bacağınızı altınıza kıvırıp oturuyorsunuz? Yürürken kollarınızda eşit salınım var mı yok mu? Bunlara bakın, ondan sonra göreceksiniz ki bel ile kalça problemi aslında birbirinin amca çocukları, hala çocuklarıdır. Tıp fakültesinde de öğrendiğimiz en önemli düsturlardan birisi fayda vermeden önce zarar vermemeyi öğrenmektir. Bir karın boşluğunu ellediğinizde onun bağırsağının, onun karaciğerinin, onun pankreasının ne durumda olduğunu çok rahatlıkla ortaya koyabiliriz. Ve sokaktan geçen, bunu kesinlikle altını çizerek söylüyorum, sokaktan geçen iki kişiden biri ankilozan spondilit adayıdır. Bir kişi e, oturuşuyla bize kalça bozukluğunun neresinin problemli olduğunu söylemektedir. E, hocam ayak bileklerinde ödeme olan kişiler, bir dizinde sık sık dolgunluk hissi olan kişiler veyahut da spor yapıyorum ama boynumda ağrı hissettiriyorum yani diyen bir kişi anlamsız bir şekilde vücudunu o proporsiyonuna dikkat etmemiştir.
Ceyhun Hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Yani İstanbul'a bazen böyle gezmeye gelip çıkıyoruz. Yani ondan sonra İstanbul biraz <laughs> bizi ürkütüyor.
Değil mi? <laughs> İstanbul'da gezmeye gelinir zaten, emin olun.
Öyle öyle.
Yaşamak çok zor.
Çok zor, çok zor.
Hocam sizle şimdi çok e, önemli konular konuşacağız.
Evet.
Gerçekten birçok kişinin sağlığıyla ilgili e, dinlemesi gereken, şifayı bulması gereken konular olacak. Ama ondan önce osteopat denince ne anlamalıyız?
Evet. Osteopat aslında bugün icat edilmiş bir şey gibi ortaya çıkmış olsa da aslında her zaman vardı. Halk arasında da vardı ve osteopat aslında iç organlarla fiziksel yapınızı ve aynı zamanda da beyin yapınızı birleştirip de düşünen bir platformdur, bilim dalıdır, ilimdir. Yani biz aslında tıpta bunu işte kendimiz de bir Ankara Üniversitesi mezunu olaraktan parçalayıp hep düşündük. Yani mide ayrı düşündük, bağırsağı ayrı düşündük. Beyindeki nöronlarımızı veya oradan çıkan sinirlerimizi ayrı düşündük. Ama sonra bakıyorsun ki bunları birleştirerek düşünmek en akıllıca bir çözümdür. Bunu yani tespit ettikten sonra bir osteopat kişinin kalça problemini çözmeye kalkarken aynı zamanda bağırsak problemini de göz ardı etmeyen bir e, ilim dalıdır. Veyahut da dizindeki bir problem olduğunda aynı zamanda iç organlarını göz ardı etmeyen, ankilozan spondilit gibi bir hastalığı tedavi ederken bir böbrekle ilgili hesaplaşmayı göz ardı etmeyen bir ilim dalıdır. Ondan dolayı bir osteopat aslında e, geriye dönmüş ve e, bugün doktor dediğimizde ama eskiye dönüp de hekim dediğimizde bir bütün olarak bakabilen bir kişidir, bir hekimdir aslında. Bu açıdan osteopat bugün artık yani belki de yeni çağın doktoru olacaktır diyebiliriz yani.
Evet.
Peki geleneksel tıp modern tıbbın tamamen karşısında mı veya alternatifi mi?
Ya şimdi e, halk arasında çocuk, anne baba çocuğa nasihat verir. Çocuk onu der ki anne baba siz ne bilirsiniz ki der. Sonra büyüdükçe der ki anne babam biraz bir şeyler biliyor ama herhalde her şeyi bilmiyor. Sonra iyice büyüyüp de e, olgun olduktan sonra annem babam her şeyi biliyordu demeye başlar. Şimdi bizim e, modern tıbbımızda aslında geriye dönüp baktığımızda mesela bizim e, kendi okulumuzun önünde İbn Sina'nın kocaman heykeli vardır. Ama biz İbn Sina'dan istifade etmeyen bir topluma dönüşmüşüz. İşte e, modern tıp belki de iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz yıllık bir e, geriye dönük bir geçmiş varken geleneksel tıbbımızın, yani bitki tedavimizin veyahut işte o bugün halk tababeti dediğin şey belki asırlara yayılmış bir tıptır. Ondan dolayı da bugün yavaş yavaş o büyüyen çocuk diyor ki annem babam her şeyi biliyormuş demeye başlamış. Ondan dolayı da modern tıpla aslında geleneksel tıp çatışan bir ilim dalları değildir. Artık birbiriyle barışan ve tekrar aile yapısı birleşen bir çocukla tabiri caizse ebeveyn gibidir düşünelim. Ondan dolayı yavaş yavaş modern tıp, geleneksel tıp birlikte yürümeye başlamıştır. Bugün bir genel e, tabir yerindeyse e, kalp damar cerrahisi sülük tedavisini kullanmaya başlamıştır. Veyahut da buna benzer ozon tedavisi birçok e, branşlarda kullanılmaya başlamıştır. Ve bunun gibi birçok ilaç sektörü bitki ilaçlarından da istifade etmeye başlamıştır. Ondan dolayı artık herhangi bir çatışma mevzu bahis değildir. Aile birleşiyor şu anda artık.
Harika, çok güzel anlattınız vallahi hocam.
Evet.
Tam e, olması gerektiği gibi.
Kesinlikle hocam.
Şimdi sizin e, uygulamalarınızdan akupunktur, ozon, manuel terapi, fitoterapi gibi birçok hastalığa şifa veren uygulamalar var.
Öyle öyle. Tabii.
Hangi hastalıklarda bu uygulamaları kullanıyorsunuz hocam?
Hocam bunu aslında e, hani bazen mesele akla indirgenmesi lazım ki akıl bunu kabul etsin. Şimdi burada belki sokağınızda, caddenizde on tane restoran vardır. Hepsinde de patates vardır, soğan, sarımsak hepsinde kullanılmıştır. Ama birisi başka bir yemek çıkartır, birisi başka bir menü ortaya çıkartır. Ama sonunda nihayetinde hepsi de aynı malzemeyi kullanırlar. Şimdi bu akupunkturumuzda, ozonumuzda veyahut da işte manuel terapi ve bununla birlikte işte ne dersiniz hepsi bu geleneksel ve tamamlayıcı tıp adı altında birleştirilen bütün o uygulamaları biz bir kuş bakışıyla baktığımızda vücudumuz üzerinde bir tesir oluşturmaya çalışıyor. Yani vücutta bir engel ve atılması gereken bir malzeme var ise, yani diyelim ki vücudun yüklendiği bir toksin oranı varsa, vücudumuzun yüklendiği bir metabolik atık yükü varsa bunları atmak için seferber olmuşlar. Kimisi işte lenfatik drenaj uygulamalarıyla vücuttan atılımı hızlandırır. Hacamat da bu işe yarar, ozon uygulaması da bu işe yarar. Akupunktur vücudumuzdaki blokajların ortadan kalkmasına yardımcı olur. Misal diyelim sizin boyun bölgenizde bir problem varsa, eğer bunu fiziksel olarak ortadan kaldırmazsınızsa kollarınızın dolaşımı sağlanamaz. Bu çerçeveden hocam aslında E, vücudun önündeki blokajları kaldıran uygulamalardır. Ve vücudun desteklenmesiyle birlikte bütün hastalıklarda A'dan Z'ye, yani isterse buna epilepsi deyin, isterse işte romatoid artrit deyin, isterse tansiyon deyin, isterse şeker deyin. Vücutta hücrenin ihtiyacı olan malzemenin o hücreye ulaşmasına yardımcı olan ve hücrenin biriktirdiği atıkları ondan uzaklaştıran bir destek tedavilerdir. O sebepten dolayı aslında tüm tedavilerde, tüm hastalıklarda rahatlıkla uygulanıp yeter ki bunlardan o lokantacılar misali düzgün yemek pişirmeyi bilen düzgün aşçılar olsun, düzgün hekimler olsun, doktorlar olsun ortada.
Peki, e, sizin en çok kullandığınız uygulama var mı hocam bunların içinde?
Hocam e, biz öncelikle elbette ki e, bir osteopat olaraktan hastaya herhangi bir yani bir şeyle, aletle, edevatla girişmeden önce fiziksel olarak girişmek en önemli e, düsturumuzdur. Yani tabiri yerindeyse tıp fakültesinde de öğrendiğimiz en önemli düsturlardan birisi fayda vermeden önce zarar vermemeyi öğrenmektir. Ondan dolayı kişi e, değerlendirilirken bunun vücudunda her zaman hocam, yani ben hep de şöyle derim ki bir gün e, dünya çapında elektriği kapatırsak doktorluk mesleği çerçevesinde birçok alanın sekteye uğraması çok mukadderdir. Çünkü laboratuvar olmadığında, M R olmadığında, röntgen olmadığında ya çok ciddi böyle bocalayıp sınıfta kalabiliriz. Ama bir e, osteopatik yaklaşım çerçevesinde veyahut da hekim yaklaşımı çerçevesinde kişinin ya bir karın boşluğunu ellediğinizde onun bağırsağının, onun karaciğerinin, onun pankreasının ne durumda olduğunu çok rahatlıkla e, ortaya koyabiliriz. Bundan dolayı da hocam yani e, bu çerçeveden en önemli ma- madde olaraktan biz fiziksel uygulama ve bunun akabinde de elbette ki kişinin e, damar yoluyla yani vücuda desteklenecek bazen e, ozon uygulamalar, bazen glutatyon uygulama, bazen işte askorbik asit C vitamini uygulama gibi uygulamalar. Ama öncelikle kişinin fiziksel olaraktan değerlendirilmesi en önemli e, şeyimizdir, düsturumuzdur bizim.
Peki, hocam siz özellikle kalça problemleri üzerinde çok duruyorsunuz.
Evet, öyle.
Neden?
Hocam tabii ki biz yıllar içerisinde e, bu yine söylüyorum bütün hastalıklara yaklaşım sergilenmiştir ama sonra hani yine söylüyorum akla mesele indirgemek için her usta bir alanda e, ayrıştığı gibi biz de e, bir vücudun e, ayakta tutan platformunun kalça olduğunu her zaman farkında olduk yani. Ondan dolayı isterse bacaklarınızdaki bir problem olsun, dizinizdeki bir problem olsun. Yani bugün dizinizle ilgili bir problem yaşıyorsunuz ve gidip M R çektiriyorsunuz. Ama bunun arka planında bir kalça olduğunu gözden kaçırıldığı çok vakidir. Veyahut da omurgada bir skolyozdan bahsediyoruz. Bas, başlıyoruz onlara ne bileyim işte korseler üretmeye, onları dik tutmaya, hatta omurga dik dursun diye platinler uygulamaya. Oysa ki kalçadaki düzlemdeki bir problem Omurganın duruşunu da bozmaktadır. Sırt kaslarının duruşunu da bozmaktadır. Organlarımıza giden sinirsel yapımız, yani o omurgadan çıkan yapı kalçamızla çok yakından alakalı. Ondan dolayı kalçayı bozmuş bir kişinin hiçbir tarafında sağlam bir yer bırakmaz. Onun için lütfen önce herkes mutlaka çevresinde böyle kalçası problemli kişinin yürüyüşüne, oturuşuna, kalkışına çok dikkat etsin. Her oturuş, her kalkış bize bilgi vermektedir kalça hakkında. Onun için bizim temel vazifemiz önce kalçanın dengeli basması en önemli düsturdur yani tedavimizde.
Bir de e, ankilozan spondilit sizin özel ilgi alanınız.
Ankilozan spondilit evet gerçekten de bizim on dokuz yıldır en önemli uğraş alanımızdır. Ankilozan spondilit otoimmün bir hastalık olarak karşımıza gelmektedir romatizma hastalıkları arasında. Ama e, otoimmün hastalıktan ziyade bütün dünya ile birlikte biz de zaten öyle düşünüyoruz. Bir mekanik bir problem olarak bakmaktayız. Ankilozan spondilit yani kalçanın alevlenmesi, beraberinde de omurganın iltihaplanması. Belki bugün çalışanlarınız arasında bile şöyle toplayıp baksak kalçayla ilgili veyahut da yürüyüşündeki problemle ilgili çok ciddi e, sorunlar ortaya koyabiliriz. Kalçadaki bir problem, yani mekaniğindeki bir bozulma, biyomekaniğinin bozulması kalçanın tek taraflı yük binmesine sebebiyet verdiği için o kalçada yavaş yavaş bozulma ve alevlenmeler başlıyor. Onun için ankilozan spondilit hastalarını yani masa başında bir romatizma hastası olarak değerlendirmekten ziyade bir mekanik hasta olarak görmek ve ona öyle yaklaştığımızda onun e, o altyapıdaki sorunu çözmek kesinlikle mümkün olacaktır. Ondan dolayı biz yani genel olarak ben ve ekibim e, ankilozan spondilit hastalarında e, hem o alevli bölgenin düzeltilmesi için e, fiziksel uygulamalarla birlikte bu tamamlayıcı, geleneksel tabir ettiğimiz uygulamalar çerçevesinde hastayı desteklediğimiz gibi o kişiye e, belki de evde yapacağı uygulamaları tarif etmemiz e, onun tedavisinin en önemli parçasını oluşturmaktadır. Ve ankilozan spondilit e, kesinlikle yani korkulması değil, e, çözülmesi mümkün olan bir hastalıktır. E, ve sokaktan geçen, bunu kesinlikle altını çizerek söylüyorum, sokaktan geçen iki kişiden biri ankilozan spondilit adayıdır. Hatta e, sonra e, merak edersinizse çalışanlarınızın e, yürüyüşlerini videosunu çekip atarsınızsa böyle ne durumda olduğunu hep beraber onlara da değerlendiririz yani inşallah.
Yani oradan birçok şeyin sinyalini alabiliyor muyuz hocam?
Kesinlikle hocam. Yani öyle hocam. Yani misal bir kişi e, oturuşuyla bize kalça bozukluğunun neresinin problemli olduğunu söylemektedir. Veyahut da e, adım atarken, işini yaparken adımının şekliyle veyahut da sürekli giydiği bir ayakkabısı dahi onun ayakkabısının şekli, yamulmuşluğu, içe basışı, dışa basışı. Mesela bir kalça probleminin en önemli temel sebeplerinden birisi ayak bileğinin dış tarafındaki bağ problemlerdir. Yani ayak bileğinin dışında ödem gören bir kişi Rahatlıkla çok yakın zamanda kendisini kalça problemiyle baş başa bulacaktır yani. Hocam e, kalça problemi aslında bir önceki sorunuzla ankilozan spondilit e, aslında birbiriyle iç içe sorulardır. Yani ankilozan spondilit aslında bir kalça probleminin e, ana temasıdır. Ve kalçadaki sakroiliak eklemimizin iltihaplanmasıdır. Vücutta unutmayın, hiçbir tane kemik üst üste oturamaz. Oturmaz. Yani kafa kemikler de dahildir. Yani kafa kemiklerin aralarında sıfırın altında mikron seviyelerinde boşluklar vardır. Eğer bir kemik üst üste oturmuş ise yani tabiri caizse ezilen bir bölgede alevlenme başlayacaktır. Yani üst üste oturan kemik aşınmaya mahkumdur. O zaman hocam üst üste neden oturmuş bu kemik diye birisi kalkıp buna soru sorması lazım. Yani üst üste oturan bir şey aslında karşı tarafın, yani sizin sol tarafınızda bir yetersizlik var ise ya insan vücudu şöyle yaratılmıştır. Yükü taşıyamıyorsa karşıya yükü verecektir. Tabiri caizse hocam sizin ekipte diyelim ki işte üç kişi var. Biri çalışmıyorsa diğer ikisi onun yükünü paylaşmaya başlayacaktır. Bu da böyle bir şeydir. Yani vücudumuz yani yükün taşınmasına, eğer siz de buna mecbursunuzsa, yaşamaya, fiziksel hayata mecbursunuzsa o zaman vücut diyor ki madem çalışmaya mahkumdur, o zaman ben bunu ne yapayım? Tek taraflı yüklenerek çalıştırayım. İşte bu belli bir süre sonra orada alevlenmeye beraberinde getirecektir. Onun için ankilozan spondilit, kalça problemlerini çözmesi için benim önemli, en önemli tavsiyem öncelikle kişiler lütfen yakınlarının yürüyüşünü, oturuşunu, kalkışını ama fark etmediklerini doğal halleriyle bir videoya çeksinler. Yani o haliyle oradaki teraziye bir bakılsın. Yani kol kullanımı, omuzdaki çökme veyahut da işte adım atışı, içe mi basıyorlar, dışa mı basıyorlar? Bunları ortaya koyunca emin olun henüz o hastaneye gidip de ortopedinin veyahut da işte romatolojinin sizi maalesef geçmiş olsun, siz ankilozan spondilit olmuşsunuz veyahut da kalçanız alevlenmiş veya kalça protezine doğru gitmek zorundasınız dediğiniz o gün yıkılacaksınız. Ama o güne gelmeden en az on beş yılınız geçmiştir. O güne e, size tuhaf gibi gelen belirtiler vücut size vermiştir. Ama siz onlarla böyle ne yapayım üstüne örtmüşsünüz, gitmişsiniz, bakmamışsınız, hayata devam etmişsiniz. Ondan dolayı da e, hocam ayak bileklerinde ödeme olan kişiler, bir dizinde sık sık dolgunluk hissi olan kişiler veyahut da spor yapıyorum ama boynumda ağrı hissettiriyorum yani diyen bir kişi anlamsız bir şekilde vücudunu o proporsiyonuna dikkat etmemiştir. Ondan dolayı herkes sporunu yapsın e, ama ne yaptığının farkında olsun. E, onun için e, ankilozan spondilit kesinlikle altını çizerek söylüyorum. E, tamamen çözümü mümkün olan bir hastalıktır. Yeter ki birazcık böyle düzgün bir yaklaşımla ona bir destek olunsun.
Peki fibromiyalji hakkında ne düşünüyorsunuz hocam?
Hocam fibromiyalji de yine e, masa başında çözümü e, planlanan, yani romatolojik e, açıdan e, kasların sertleşmesi, fibro sertlik, işte miyaljide kasların ağrısı demektir. Bugün neredeyse bugün bilgisayar başında oturan, ne bileyim işte e, masa başında vaktini geçiren veyahut da işte buna benzer işler gücünü yapan kişilerin sırtı sürekli ağrımaktadır. İşte ne bileyim kürek kemiklerin çevresi, trapez dediğimiz o omuz kuşağının çevresi sürekli ağrılıdır bugün. Herhalde İstanbul camiasında neredeyse çok yaygın bir problemdir bu. Sürekli koşturmaktan. Oysa ki hocam fibromiyalji, yani bir kasın sertleşmesi için onun e, süspanse edici yük altında olması lazım. Yani birileri iş yapmayacak ki o kaslar yük altında kalsın. Şimdi sizin diyelim ki e, eğer kalça bölgenizde işte gluteal, o popop tabir ettiğimiz bölgedeki kaslarınız çalışmıyorsa e, ben adımımı atmak için, yani ayağımı kaldırabilmek için bu sefer sırt kaslarım kasılmak zorundadır. Bu şekilde veyahut da bilgisayar başında iki büklüm çalışan birisiysem o sebepten dolayı benim omuz kuşağım, kürek kemiklerim çevresindeki romboid kaslarım vesaire, oradaki kaslarım hepsi sürekli beni öne düşmemek için, dik tutması için beni ne yaparlar? Sürekli kasılmak zorunda kalırlar. İşte bu kasılmaya devam eden kasın yapısı değişmeye başlar. Ve tabiri yerinde ise yumuşak olan kaslarımız tabiri caizse sertleşir, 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 kement halini, kayış halini, ne dersinse deyin buna, sert fibro dediğimiz kaslara dönüşürler. O zaman bu kasları çözerken elbette ki bu kasın ihtiyacı olan magnezyumunu, ne bileyim işte ihtiyacı olan, çünkü kollajenlerimizin ihtiyacı olan beş elementimiz var. Yani demirimize ihtiyacımız var, magnezyuma, çinkoya, bakıra ihtiyacımız var. Bu malzemeye vermemiş olabilirsiniz. Vücutta her tabiattaki olay gibi bir kuruluk, susuzluk yaşatıyor olabilirsiniz. Yani vücudunuzu kurutmuş, bu sebepten dolayı kartlaştırmış, kurutmuş, çoraklaştırmış olabilirsiniz vücudunuzu. Ama bununla birlikte de e, o yüklenme sebebiyle o kaslarınızda nedir? E, bir problem oluşturabilir. O sebepten dolayı bu kişinin üç soru gerisine dönersek kalçasında problem olabilir. Bu kişinin postür bozukluğu olabilir. Kişi düz duramayan bir kişi olabilir. Veyahut da sürekli oturan veya sürekli ayakta duran veyahut da çok çalışan veyahut da hiç çalışmayıp tembellik yapan birisi de olabilir. Yani ondan dolayı kişinin fiziksel hayatını sorgulamak gerektiği gibi kişi günde ne kadar su içiyor bir bakmak lazım. Kişi beslenmesinde özellikle dokuların, bağ dokuların asitleşip sertleşmesine sebep olan Ne kadar çok asitli yiyecek yiyor bu kişi? Asitli yiyecek deyince sadece aklımıza ne bileyim işte pasta, börek, çörek gelmesin. Her türlü unlu mamulden tutun da işte böreğine, çöreğine kadar, bazlamasından bilmem neresine kadar hepsi vücut asitleştirir. O sebepten dolayı kişi e, osteopatik yaklaşım çerçevesinde beslenmesini de düzeltmek zorundadır. Fiziğini de düzeltmek zorundadır. Tabii ki sakin olmak da zorundadır. Çünkü yani atalarımız ne demişler? Adamın dizinin bağını da çözersin, belini de bükersin, boynunu büküp bir gecede saçını beyaz edersin. Adam da tabiri caizse yani belini büküp ankilozan spondilit de yapabilirsin. Sırtını büküp fibromiyalji de yapabilirsin tabiri yerindeyse. Ondan dolayı fibromiyalji kesinlikle kasların sertleşmesi olarak bakıp ama niçin kas yüklenmiş ona bakmak lazım. Fiziğinde problem olabilir, beslenmesinde problem olabilir. Kişi sakin olmayıp gergin bir kişi de olabilir. Yani dünyada en sağlam insanlar kimdi? Herhalde biraz da e, gamsız tiplerde değil mi? Yani biraz böyle ya çok mutlu olacaksın ya da biraz gamsız olacaksın. E, yani artık hangi sınıfta oluyorsunuzsa bakmak lazım. E, ortadakilerin hepsi hasta. Tamam mı hocam? <laughs> Ortadaki İstanbul'da da dahil, Ankara'da dahil hepsi hasta yani. Ondan dolayı hocam yani e, bu, bu açıdan baktığımızda e, şehir hayatında yaşayan insanların hastalanmadan aslında bakıma ihtiyacı var yani.
Hepsine geçmiş olsun.
Sürekli gidecek cihazları bakım yaptırdığınız gibi insan da bakımdan geçmesi lazım. Hastayım, hasta değilim ayrımını yapmadan. Tamam mı?
Evet.
Yani hastaneye uğrama değil bu. Belki bakım merkezi gibi düşünmek lazım yani kendimize.
Evet. Evet.
İnşallah.
Peki bel ağrısı her zaman bel fıtığının habercisi midir hocam?
Hocam e, tabiri caizse tavuk yumurta, yumurta tavuğu doğuracaktır. Yani sizin e, kalçada bir düzensizlik var ise tabiri yerindeyse bu binanın temeli düzgün durmuyorsa üstündeki her şey de düzgün durmayacaktır. Özellikle de kalçayla omurlar arasında bağlarımız vardı. İşte o e, omurlar birbirine bağlayanlar vesaire. Ve onun teknik şeylere ihtiyaç, ihtiyaç yok şu anda. Ama kalçadaki düzlem korunmadığında onun üstündeki omurgada bir şekilde pozisyonunu değiştirerekten pozisyonunu korumak zorundadır. Yani çünkü siz yamuk duramazsınız, sağa sola devrilerek duramazsınız. Dik duruşunuz için bütün sırt kaslarınız kasılmak zorundadır. Bu durumda da hocam bel ağrısı dediğimizde bu telafi edici bir kas spazmı olabilir. Az önce dediğim gibi kalçanızdaki kasların yetersizliği yüzünden sadece bir kas spazmı olabilir. Bu aynı zamanda bel fıtığı olabilir. Bugün hele ki birazcık o yemeği içmeyi sevmeye başladığımız bir dönemdeyiz. Ondan dolayı göbüşümüzü büyüttüğümüz o dönemlerde bel öne kaymaya müsait bugün toplumda. Bugün tabir yerindeyse ister şişmanlık göbeği deyin, isterse maya göbeği deyin, isterse hamilelik göbeği deyin. Bütün durumlarda bel öne kayaraktan belin fıtıklaşmasını tetiklemektedir.
Aynı zamanda hocam kuyruk sokumundaki her türlü problemimiz de bel ağrısına gebedir. Ondan dolayı hocam bel ağrısı olanlara lütfen altını e, özetleyerek söylüyorum. Kuyruk sokumunu gözden kaçırmasınlar. İki, kalça problemini gözden kaçırmasınlar. Üç, karın kasları ne kadar zayıf, ne kadar güçlü bir gözden geçirsinler. Karın kasları zayıf olan bir kişi kesinlikle beş yıl içerisinde kalça problemi adayıdır. Ve aynı zamanda da bel problemi adayıdır. Özellikle sık sık bakın hangi bacağınızı üst üste atıyorsunuz? Hangi bacağınızı altınıza kıvırıp oturuyorsunuz? Yürürken kollarınızda eşit salınım var mı yok mu? Bunlara bakın, ondan sonra göreceksiniz ki bel ile kalça problemi aslında birbirinin amca çocukları, hala çocuklarıdır. Yani biri bozulursa o birisi de bozulmak mecburiyetinde. Biri üzülürse o birisi de üzülecektir yani. Ondan dolayı hocam bel problemi her zaman bel fıtığı değildir. Ama bel fıtığı olacaktır bu kişi. Kalça problemi olsa dahi. Ondan dolayı hocam böyle kısa bir söyleşide elbette ki bunun teknik kısımlarına, konuşmalarına girmek mümkün değil. Ama böyle biraz karşılıklı hasbihal gibi düşünmek belki daha doğru olacaktır. Bu şekilde biz de osteopat olaraktan bunlara hani bir bütün olaraktan kişiyi ayak bileğinden saçının dibine kadar beraberce bakmak zorundayız. Mesela bir saç e, tabiri caizse tabii şimdi konumuz o değil ama saçın gücünü dahi bizim karaciğerimiz vermektedir. Bunu kaçırdığımız takdirde gidelim sonra şampuan değiştirelim, sabun değiştirelim vesaire. Yani e, burada e, İstanbul'da bu saç yerlere çok, Ankara'da o kadar yok da hani e, ama gücün karaciğerden geldiğini herkes gözden kaçırıp sadece buradan aramaktayız. Veyahut da ne bileyim işte gözümüzün, tırnağımızın gücünü karaciğer vermektedir. Kemiklerimizin gücünü böbrek vermektedir. Bağlarımızın esnekliğini sağlayan dalak sistemimizdir. İşte bunları biz göz ardı kaçırdığımızda o zaman başlıyoruz işte son çalışan arkadaşa kızmaya başlıyoruz. Niye sen bunu böyle ettin? Niye bunu ettin? Oysa ki diyor ki ya bana üstten öyle emir geldi. Yani bağırsağım, karaciğerim bana böyle emretti diyor ve ondan sonra da biz hep suçu en küçük çalışanda aramaktayız yani. Ondan dolayı hocam osteopati bunları bir bütün olarak değerlendiriyor. Tabiri caizse aynı malzemeler kullanıyoruz. Yani İstanbul'daki, Ankara'daki bütün arkadaşlarla aynı işte o e, geleneksel tıp çerçevesinde hacamatı, sülüğü, osteopatiyi veyahut da fitoterapiyi biz de kullanıyoruz ama bunlardan dediğim gibi herkes farklı yemekler, herkes farklı menüler ortaya çıkarabildiği gibi biz de e, kendi çerçevemizden e, özellikle kalçanın en önemli düsturumuz olduğunu e, böyle biraz hep hastalara da bunu beynine veyahut da bilinçaltına aşılamaya çalışıyoruz yani.
Evet.
Vallahi hocam çok keyifli sizi dinlemek.
Teşekkür ederim bize. Sağ olun hocam.
Çok böyle özünde olması gerekenlerin hepsini anlattınız.
Sağ olun.
Detayları da merak eden olursa hocamıza ulaşıp sorabilirler.
İnşallah. Hoş. O teşekkür ederim.
Var mı eklemek istediğiniz, söylemek istediğiniz?
Hocam teşekkür ederim. Biz de size geldik. Ankara, İstanbul epeydir gelmiyorduk. Geldik buranın bir havasını solumaya geldik. İşte sizler de gördük.
İyi yaptınız.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Ayağınıza sağlık. Çok sağ olun hocam.
Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ederim.